Yaklaşıyoruz biliyorsun değil mi? Geliyor gelmekte olan. İlkin küçük bir parçadan başlıyorum Sülü. Çok can yanmayacak. Senin bu akraban var ya Ankara'da Sadık Soylu. Bu Next bir iş merkezi var Ankara'da. Next Level diye geçiyor. Bu devletin bir yeri. Şimdi buraya bakanlığın tüm yüksek bürokratları orada. Bütün iş adamları orada. Murat Kurum, bakan, o mu yönetiyor Sadık Bey mi? Bir de bu bir adam var. Bak. Erdal Kayapınar, Çevre Bakanlığı Mekansal Planlama Genel Müdürü. Bu adamla ilgili bir FETÖ soruşturması varmış. O nasıl kapandı? Soruşturma kapandı. Genel müdürsün. Sonra da FETÖ'cülerle ben yakınmışım. Baş an önde söyledim artık dünya yerinden oynasa biz FETÖ'cülerle zaten. Çocuklarıma dedim ya. Ben ölürsem çocuklarım dost olursa benim çocuğum değil dedim. Şey bak. Bu adam ya gerçek FETÖ'cüyse? Hallettiniz ya. Şimdi bu kat kat imarlar çıkıyorsunuz. Bu FETÖ'cüyse bunu ben öyle demiyorum bak. Günahını almayayım, tanımıyorum adamı. Ama adam her şeyi depoluyordu. Bu işin hesabı olacak diye. Lan devleti yok ettiniz. Artık insanlar FETÖ'ye inanmıyor. Bir de bir tane şema çizmiş, bir tane garson şey lan. Lan bu kadar ciddi şey. Ya sizin iletişimle ilgili uzmanlarınız kim? Maaş vermeyin. Reklamcılığı vermeyin ya. Devleti düşürdüğün duruma bak ya. Ya sayın savcılar siz deli mi istiyorsunuz? Kameralar vardı. Bu Sadık Soylu'nun bir unvanı yok. Devletin bakanlığa ait resmi binasında nasıl oturuyor müsteşar gibi, bakan gibi? Neden bütün iş adamlarıyla devletin tüm görevlileri orada? Telefon sinyalleri ya, bir yazı yazacaksınız. HTS kayıtları gelsin. Hangi bürokratlar bu adamın yanına gidip geliyor? Hangileri telefonunu arıyor? Ben iddia ediyorum Murat Kurum o kadar aramıyor. O personel. Çevre Şehircilik Bakanlığı. Gözlerimizi kapattık, bir oyun oynuyoruz. Benden özür dilemediniz, beni daha aşağılamak istediniz, daha küçültmek istediniz. Ben de vitesi daha büyüttüm. Şimdi tüm dünyaya başladık. Bu hikayenin sonu çok daha yayılacak. Tüm dünyayı böyle bir hoplatacağız yerinde. Şimdi kardeşlerim geldik esas konumuza. Bu kokainle ilgili gazeteciler böyle çok şey anlattılar filan ya. Ben size hikayenin gerçeğini anlatayım. Yani kokain önceden Kolombiya üzerinden geliyordu. Bu en son 4 ton 900 kilo geçen senenin zannediyorum Haziran, evet 9 Haziran'da yakalandı. Daha sonra yeni bir güzergah çalışması. Çünkü DIA, Amerika uyuşturucuyla mücadele çok güçlü orada ve çok baskın karakter.
Devamlı üstlerinde. Orada sistemi döndüremeyeceklerini anlayınca 800 kilometre Venezuela ile sınırları var. Venezuela üzerinden Kolombiya'dan oraya geçirmek çok kolay. Yeni adres çünkü Venezuela'da DIA'nın kontrolü yok. Sıfır kontrol. Buraya döneceğiz. Bir de bize gelen bu kokainler diyorsunuz ya, bir kısmı iç piyasada, bir kısmı Avrupa'ya gidiyor. Hayır, Avrupa'da kokainin fiyatı çok ucuz. 45 bin eurolarda kilosunu. Türkiye'de çok pahalı. Ama esas pahalı olan yer Orta Doğu. Suriye Lazkiye limanı. Orası da DIA'nın kontrolünde değil. Şimdi bu mal yakalandıktan sonra yeni bir güzergah kurmak için Venezuela'ya kim gitti? Evet, kim gitti? Eski Başbakanımız Sayın Binaliyıldırım Bey'in oğlu Erkan Yıldırım Bey. Evet. Bu senenin başında o mal yakalandıktan sonra bu senenin başında Ocak ayında gitti, 4 gün kaldı. Şubat'ta gitti, 4 gün kaldı. Caracas Limanı var. Venezuela'nın en büyük limanı. Oradan kuru yük gemileri direkt Türkiye'ye gelebiliyor. Ama konteyner gemileri Dominik üzerinde durma yapıp o şekilde devam edebiliyor. Yani esas gelen kokainler artık Dominik üzerinde de çok yakalanmalar başlayacak. Çünkü yeni güzergah burası. Ben bizim liman çok önemli dedim ya. İşte herkes anlattı, oraya gemi girmez. Lan ben gemi girer mi dedi. Kokain bu şekilde Türkiye'ye giriş yaptıktan sonra 30 metre 35 metrelik yatlarla uzun yolculuk yapabilen 500 ton, 1 ton, 2 ton kokainler o şekilde dağılır. Özellikle ama Suriye Lazkiye üzerinden de yapılıyor. Şimdi para trafiği nasıl oluyor? Kıbrıs, Halil Falyalı. Tüm para trafiği buradan dönüyor kardeşlerim. Halil Falyalı denen şahıs 20 sene evvel hiçbir şey olmayan bir adam, Kıbrıs'ın sahibi. Mesela biz övünüyoruz ya, Kıbrıs'a gittik 50 tane FETÖ'cü aldık. Daha iyi 500 tane almak lazım. Şu suç gruplarını aldık geldik. Evet. Halil Falyalı'nın Türkiye'de 10 tane dosyası var. Neden Halil Falyalı'yı siz Türkiye'ye getirmiyorsunuz? Tüm yasa dışı bahis işi ondan geçiyor. Devletin resmi raporlarında da var. Bu adam Amerika DIA almak istiyor. O da alamıyor. Diğer taraftan başka ülkeler almak istiyor uyuşturucu sevkiyatında. Onlar da alamıyor. Erkan Yıldırım, Halil Falyalı. Birazdan geleceğiz uyuşturucunun şeyine. Kıbrıs'ın şu anki Cumhurbaşkanı gerçekten iyi adam. Gerçekten iyi adam. Yani onun bu organizasyonun içinde olduğunu bilmiyorum ama şu anki kurulan bu organizasyon zaten çok eski zamanlarda kurulmaya başlandı. Hem uyuşturucunun hem kumarın merkezi haline getirilmesi için yapılan o çalışma.
Erkan Yıldırım Kıbrıs'a gittiğinde Halil Falyalı'nın ya oteli ya da onun bazı otel onun değil, kasinolar onun. Halil Falyalı'nın misafiri. İşte ben Binali Bey'in böyle bir organizasyonun içinde olduğunu düşünmüyorum. Ancak ilk zamanlar Erkan Yıldırım'la ilgili çektikleri kasetleri, kumar kasetleri değil, başka kasetleri rüşvettir, şeydir. Daha sonra bunu bu işe yönlendirdiler ve bu işin aparatı haline geldiler. Ve Türkiye'ye gelişi, gidişi, tüm organizasyonun ağları bu şekilde. Neden kokain yakalanamıyor? Neden kokainlerin Erkan Yıldırım'ın direkt gemisiyle ilgili de değil? Başka gemiler koordinasyon ediyor. Peki Mehmet Ağar bunun neresinde? Evet. Mehmet Ağar da bu sektörün tamamen ortasında. Erkan Yıldırım Süleyman Soylu dostluğuna bakın. Erkan Yıldırım'ın Süleyman Soylu'nun çevresinde bu konularla ilgili dostluğuna bakın. Ya. Bir de diyorlar devleti zora sokmak için anlatıyorum. Hayır, ben devleti zora sokmak için anlatmıyorum. Ya diyor ki ya, insanların da aklıyla dalga geçiyor. 5 ton kokain yakalanmış. Hastalık vardı diyor. Ondan diyor polis yollayamadık, öyle demiş. Lan bu 5 ton kokain lan un değil. Özel uçağı kaldırsana Türkiye'den bir tane. Ya buna da gerek yok ki. Sayın Savcı zahmet etmesin, ben yazdırayım. İlgili makama Adalet Bakanlığı üzerinden Dışişleri Bakanlığı vasıtasıyla Kolombiya Dışişleri Bakanlığı ile ilgili makama ulaştırılmak üzere. Şu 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 tarihte ülkenizde yapılan uyuşturucu operasyonuyla ilgili ülkemizin adı geçmekte. Geminin varacağı yer burasıdır. Bu konuyla ilgili bilgi belgeleri ivedi olarak göndermenizi talep ederiz. Değil mi? Tak burada. Ya Sülü, sen zannediyorsun ki hani bak postacı geliyor, selam veriyor, herkes ona bakıyor, merak ediyor. Ya postacılık bitti. Adam göndermene gerek yok. Kıymetli kardeşlerim, bu hikayelerin hepsi böyledir. Rahmetli Uğur Mumcu. 1996'da Kutlu Adalı'nın cinayetine değince izledik. Söz namus. Belki bunu anlattığımda biraz böyle şey olacaksınız. Bizim devletimizle hiçbir alakası yok. Biz o zaman Korkut Eken, Mehmet Ağar hep beraberiz. Korkut abinin odası Mehmet abinin odasının yanında. Çok iyi dinleyin burayı. Çok iyi. Genciz, vatanseveriz, işte şu PKK'ya yardım ediyor ama genelde bana iş adamlarını yönlendiriyorlar. Fail meçhullerden ziyade. Onları da anlatacağım ama bugün yetişmez. Bu cinayetle ilgili olan. Bana dedi ki ya Kıbrıs'ta bir adam var. Evet abi dedim. Bu dediği Kıbrıs'ı Rumlara satmak istiyor. Lan çocuğuz, genciz zaten böyle bizi bir doldur boşalt, bir doldur. Dedi ki bu iki tane dedi profesyonel bana, dedim abi ben kendi öz kardeşimi vereceğim sana dedim. Öz kardeşimi. Evet. Atilla Peker'i dedim. Çok iyidir dedim bu işte. Uzmandır. Sokaklardan yetişti.
Türk Hava Yolları uçak biletlerini, hard disklerini atmıyor. Bir arkadaşımdan öğrenmiştim. Tüm hard diskler geçmişten bugüne kadar tüm bilet satışlarının olduğunu söylemişti. Biletlerden bakabilirler. Korkut Eken, Atilla Yıldırım bu cinayetten ne kadar önce gittiler. Ancak Allah'a emin olsun. Yüce Allah o insanın kanını bize nasip etmedi. Ya adam namuslu adam. Bugünleri görmüş adam bunun için çalışmış. Rumlara filan ülkeyi satacağı yok adam. Ya hep böyle yapıyorlar. Vatanseverlik, vatanseverlik, milleti coşturuyorlar. Herkesi birbirine sokuyorlar. Allah'a yemin olsun. Aradan zaman geçti. Döndüler 3-4 gün sonra. Denk gelinemedi. Korkut abiyle konuştuk. Dedi tekrardan gideceğiz. Sonra orada başka bir bunlara bağlı olan ekip öldürmüş. Karşılaştık Korkut abiyle. Abi dedim. Halloldu dedi o iş. Atilla Peker kanser ameliyatı oldu, evde yatıyor. Namuslu adamdır o. Benim biraderim korkmaz, doğruyu anlatır. Hep ben öldürse de öldürdü derdim. Çünkü zaman aşımına girdi. Hiçbir hukuki kaidesi yok. Bir şeyden korktuğum için değil. Ancak Allah'a yemin olsun. Kur'an'a yemin olsun böyle oldu. Ya orada bir yeri soymuşlar. Onunla ilgili çalışma yapıyor ve bu kumar şeyinin, uyuşturucu şeyinin gitgide Kıbrıs genelini ele geçirip adam bunlarla ilgili çalışma yapıyor. Kıbrıs'ı Rumları sattı diye. Adam Denktaş'la zaten mücadele arkadaşı. Sonra fikirleri biraz farklılaşıyor. Hep devlet için yapıyoruz. Hep devlet için. O kadının cazın mücadelesini eşinin ben uzaktan hep izledim. Avrupalara müracaatlar etti, onu etti, bunu etti. Şimdi diyecekler ki niye anlatmadın lan? Neyi anlatayım? Sen gördüğün her şeyi anlatıyor musunuz siz? Hepimiz birbirimizin aynısıyız. Şimdi anlatacağım. Daha neler yaşayacağız? Kaç kişi böyle gitti? Bu Mehmet Ağar var ya, bu Mehmet Ağar. Emniyet Müdürlüğü döneminde en iyi arkadaşları Behçetcantürk, Hüsyinbaybaşin, bütün Savaşbuldan, tüm uyuşturucu işi yapanlar bunun arkadaşı. Kürt iş adamları diyorlar ya, hayır, uyuşturucu iş yapıyorlardı hepsi. Hepsinden para aldı. Hepsinden. Hepsini, her işlerini hallediyordu. En son siyasete girip siyaset yönetip, çünkü hayali Cumhurbaşkanlığı, göbek bağını oraya gömmüşler. Bir hikayesi var. Süleyman Bey'in koruma müdürü babası. Hikaye böyle. Ya oraya çıkarken adam tüm geçmişi temizlemek için Milli Güvenlik Konseyi'ne bir sunum yaptı. O zaman Tansu Hanım onu ikna etti. Sonra Milli Güvenlik Konseyi'ni devletler kendi gelecekleri için bu tip eylemler yapabilir şeyinde bir sözlü karar çıkarttırıp sonra başladılar hepsini öldürmeye. Vallahi vatan millet için yapmadı ya. Yemin ediyorum onun için yapmadı. Kendi geçmişini temizlemek için. Vallahi Fuçe'den daha tehlikeli. Uğur Mumcu. Görüşüne katılırsınız, katılmazsınız. Bence şehittir. Ya namuslu adamdı, şerefli adamdı ya. Ya her şeyden önce dürüst adamdı. Neden öldürüldü? Öldürüldüğü zaman yazdığı yazılara bakın. Terörden beslenen terör lobları. Bunun üzerine çalışmak. Hep terör bölgelerinde uyuşturucu tarlaları olur, uyuşturucu satışları. Dikkat edin. Hep abi. Hep. Ve silah ticareti.
Uğur Mumcu şehit ediliyor. Yanına ilk gelen kim? Katilden önce gelir Mehmet Ağar. Ve eşine diyor ki, eşi ben gıyaben tanıyorum, bir avukat arkadaş, dünyanın en iyi insanı. Hayatta yalan söylemez. Ben diyor buradan bir tuğla çekersem devlet aşağı iner. Bu meşhur sözdür. Devletin içinde yaşayanlar bunu bilirler. Şimdi Uğur Mumcu temiz adam, saf adam, tek başına bir adam. Yani temiz adam. Şimdi bende yok şanslarını daha tutturamadılar. Tutmaz oğlum. Ben rüyamda gördüm diyorum. Ben çok uzun yaşayacağım. Nerede öleceğimi biliyorum. Sizi bayıltacağım. En azından benim ömrüm sizden çok olacak. Onu biliyorum. Ne oldu? Derin. İndin mi derinlere? Bir tane Bodrum'da belediye... Derin PKK da var. Bak sakın unutmayın. Gerçekten bir gün bunu uzun uzun anlatacağım. Bu işlerin bitmesini istemiyor. Bizim askerimiz, bizim Mehmetçiğimiz dünyanın en şerefli insanları. Onlar bizim başımızda, bizim devletimiz. Ama Mehmet Ağar'ın yaptığı bu organizasyonların hepsi kendi cebi içindi. Gördüm, yaşadım. Ya bana iş adamını arattırıyorlardı bu. PKK'ya para veriyor. Ortak dostumuz. Ya dedim abi bu adam Çorumlu nasıl dedim. PKK'lı olur. Ya dedi veriyormuş. Adamın küfür kafiri biz arayıp sonra adamın yanına gidiyor iki ceviz satıp parayı da. Tabii ya. Neler neler ya. Neler neler. Temiz toplum. Ama bak bunları duyunca şimdi millet temiz toplum yaygarası ya. İnanmayın. En çok bağıran tezgah burada arkada bekliyor. Onlar çalacak. Hümanizm. Ben sakın inanmayın kardeşlerim benim. Vallahi 40 yaşından küçük kardeşlerim, size anlatıyorum. Diyarbakır cezaevinde çocukların babalarına bok yedirip o eziyet edilmeseydi. Ya adam öldür de sık kafasını öldür gitsin. Ya bok yediriyorsun, onun çocuğu var. Ulan babama bok yedirdiler diyor, daha gidiyor. Arama yapıyorsun lan, namuslu arama yap. Kadının üstünü soyuyorsun, çocuğu görüyor, daha gidiyor. Bizim işimizde böyle aptal birkaç kişinin yüzünden geri kalan hep şerefli. Hepsi aslan, hepsi bizim başımızın üstünde. Onlar için ölürüz. Bir de böyle para lordları, oradan uyuşturucudan beslenen, silahtan beslenen. Tabii Uğur Mumcu terörle ilgili yazıyor ama terörden menfaat elde edenlere gelince adamı tak şehit ettiler. Süleyman, hadi sen bizim şu arkadaşları bir alsana. Bana destek olacaklarmış diye o 600 küsür kişiyi dinliyorum, bir alsana. Sana yemin ediyorum var ya neler yapacağım. Nasıl uyuşturucu attı? Sayın savcım, Kolombiya'ya yazı yazacaksınız, Venezuela'ya. O mal yakalandığı tarihten 3-4 ay sonra Erkan Yıldırım oraya geldi mi? Ocak ayında ve Şubat ayında. Caracas limanına gidip orada özel bir bölüm kiralamak için görüştü mü? Kiralandıysa kimin üzerine? Sevkiyat başladı.
Temizlik. Lan pisliğin pisliğisiniz. Bir de bana suç övüştürüyor. İğrençsiniz lan siz. Daha çok canınızı yakacağım çok. Bana neler ettiniz lan siz? Bir ana çocuğuna bu yapılmaz. Uyuyan devi uyandırdınız. Uyuyan devi uyandırdınız. Bunları görüşeceğiz. Vallahi görüşeceğiz. Billahi görüşeceğiz. Benim evimin girişinde ne yazar biliyor musunuz kardeşlerim? Çocuklar onu okuyarak büyüyüp güçlü olsunlar diye. Evimin tam kapısında yazar dev gibi. Hayata korkusuzca bakanlar ölümden de korkmazlar. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, 40 yaşından küçük kardeşlerim. Siz yeni bir dünya ve yeni bir ülke kurun. İnanın yeni bir dünya, yeni bir ülke kurun. Bu ülkenin 84 milyonunun bir olmaya ihtiyacı var. İki sorun var. Gelecekte bizi büyük felaket bekleyen. Kürt meselesi, Alevi meselesi. Ya çözümleri çok basit. Çözülmemesi için hep uğraşılmış. Hep çözülmemesi için. Gelecek sıkıntılı günler var. O günlere hazır olmak için birlik olmak lazım. Bizi görecekler. Birlik olmak lazım. Kardeşlerim, değerli kardeşlerim, resimlerimi kaldıran arkadaşlara, tırsan arkadaşlara, Kutsal Kur'an'dan Abase suresinin 17. ayetini söylemek istiyorum. Ey insanoğlu, siz ne kadar da namkörsünüz. Siz bunu yaparken ben halen daha burada kendimi yakma pahasına sizi korumaya çalışıyorum. Herkes anasından emdiği süte layık davranır. Ben anamdan emdiğim süte layık davranacağım. Ben adam satmam. Dost satmam. Sizi korumak için gerekirse kendimi de yakarım. Ama adam değil misiniz? Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, bu vatanın fedaileri, bu vatanın delileri, bu vatanın serdengeçtileri. Yüce Allah'a yemin olsun. Turan'ı kuracağız. Türk birliğini kuracağız. Yüce Allah'a emanet olun kardeşlerim.